Gitmiyor mu aparat bu?
Ya seni özelleştir gene. Bugün tekne seni 2 saat. <laughs> Çok güzel ya. Vallahi billahi.
Yağmurlar yağdı.
Yağıyor. Yağıyor. Biraz serin.
Böyle.
Arkadaşlar burası Güney Şelalesi ve Cindere Barajı olarak geçiyor. Burada tekne turlarımız başlamak üzere ama tabii hava şartları nedeniyle, yağışlar nedeniyle daha başlayamadık. Onun için havalar ısınınca hemen başlar. Günde 3-4 sefer kalkar ve 1 saat yolculuğu vardır. 1 saat içinde de Doğanlı'nın altına ve de Akçakaya alt deriz biz. Oraya doğru uzanır. 1 saat, 1,5 saat yolculuğumuz olur ve çok güzel bir havası vardır. Yeşillik zaten çoktur. Artı üst tarafta şelalemiz ve artı işte mangala da gelebilirsiniz. Balık yemeye de gelebilirsiniz. Ve artı şeye hani günlük günübirlik sabah kahvaltı ve akşam yemeğine gelebilirsiniz yani.